Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Schönbrunn'un çevresinde bulunan Schönbrunn Hayvanat Bahçesi'ndeyiz. 1756 yılında kurulan dünyanın en eski hayvanat bahçesi olmaya sahip bir
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün
<laughs> Birimiz konuşsun.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Viyana'nın Schönbrunn mahallesinde.
Mahalle değil.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Schönbrunn Sarayı'nın çevresinde bulunan Schönbrunn Hayvanat Bahçesi'ndeyiz. Burası dünyanın ilk hayvanat bahçesi olma unvanına sahip ve UNESCO tarafından koruma altına alınmış. Hadi gelin biraz birlikte gezelim.
Hadi güzel. Evet, Erkut'la hayvanat bahçesini geziyoruz arkadaşlar. Ne demek istersin Erkut?
Şahane bir yer.
Çek abini. Çek abini.
Abim işte.
Sen beni çek. Evet arkadaşlar, bugün Schönbrunn Sarayı'nın çevresinde olan hayvanat bahçesindeyiz. Burası 1756 yılında kurulmuş dünyanın ilk hayvanat bahçesidir. Hayvanat bahçesi kaç bölümden oluşuyordu?
67.
67 bölümden oluşan bu hayvanat bahçesinde bazı görmeniz gereken yerler var. Panda neydi lan? Panda evi var, maymun evi var. Arkadaşlar çok güzel yerler var yani gerçekten.
Bak şu an kuşların orada.
Kesinlikle tavsiye edeceğim yerlerden bir tanesi söyleyeyim. Maymun evi var, panda evi var. Biz buraya bir de geldiğimizde ne yazık ki bir yaz yağmurla karşılaştık. O yüzden pandalar büyük ihtimalle yuvalarına gitti. Pandaları pek göremedik.
Panda şu an çıkıyor da olabilir.
Panda şu an çıkıyor olabilir, evet doğru söylüyor. Yani şimdi aslan görme falan gideceğiz. Ayı gördük. Şöyle çevireyim. Kutup ayısı gördük. Zürafa gördük. Panda göremedik ama pandayı görebilir miyiz?
Ya panda fok balıklarına gidelim mi lan 3.30'da? 3.30'da fok balıklarının yemek saati.
Tamam, oraya gideriz de.
Oraya gideriz, neyse devam edelim.
Aslanlara aslanlara da gidelim. Saat kaç?
Yalnız abla ters gitti. He.
Saat 3.20.
Ben ona buradan git dedim, o bu tarafa gitti.
Saat 3.20.
Evet arkadaşlar, aslan niye ormanın kralıdır? Çünkü kendisini ormanın kralı gibi hissettiği için. Aslında ormanın en güçlü hayvanı aslan değildir.
Benim. Nedir?
Orasını bilmiyorum.
Nereden biliyorsun?
Fil mil herhalde. Gergedan fil filan herhalde.
Onun bir hikayesi vardı kanka.
Ama aslan kendisini ormanın kralı gibi hissettiği için ormanın kralı.
Hayır, onun bir hikayesi vardı. Niye kendini kral olarak gördüğü için. Hadi gidelim.
İşte bak, kendini kral gibi görüyor. Hikayesini bırak şimdi. <laughs>
Fethiyen bir kaplan.
Ako to tam do trepari tu kostruknu.
Erkut sen fotoğraf çek, fotoğraf video var bende. Ben fotoğrafçımız oldum.
Bana bakıyor şu an. Tamam lan fotoğraf.
Aa kambur Berk hocam.
Güle güle.
Aha ama kambur Berk hocam.
Hani?
Seki seki gidiyor. Tamam bundan çıkalım ya.
Kanatları açtı. Özgürlüğe. Hadi.
Aa bu da kambur.
Hadi çıkar şimdi.
Hadi.
Oğlum adam zora geçmiş lan Yeko.
Adam ıkınıyor. Daha sen ne aradığını bilmiyorsun.
Şey bu. Oscar lan bu.
Şöyle kertenkele şöyle bu vücudu su tutmuyor.
Oscar oğlum işte. Oscar çöllerde.
Wow.
Bir ara benim favori hayvanımdı.
Ay izle izle.
Kaplumbağalara rastladık. Şurada bir tanesi yürümeye çalışıyor.
Erken gelmişsin Mehmet.
Mehmet erken gelmişsin hayatım.
Ama Mehmet'in eve gitmesi gerekmiyordu ki. Mehmet'in evi sırtında zaten. Onu düşünmediler.
Oğlum yürüyor ya bu arada.
Harbi mi? Sen şaka yapıyorsun.
Ha, hızlı yürüyor yani, yavaş yürüyor.
Poyraz. Poyraz gel. Gel gel gel.
Aha gördüm.
Oğlum geliyor lan, çek şunu.
Onunu satayım.
Aa geldi.
Saldıracak şimdi bize.
Reis artık alışmış ya poz vermeye. Poz verip gidiyor.
Tiger.
Ma adamı manken yapmışlar. Poz verip gidiyor adam ya.
Kaplanı nasıl ikna ettiniz abi?
Adam böyle bir poz verdi sonra gitti bak.
Harbiden poz verdi gitti lan adam.
Şey yaptı böyle. Bunun yine mi geldiler? Al çekin hadi.
<laughs> Hadi.
Hadi bay bay. Böyle yaptı. Geliyor geliyor.
Şurada balık var, onu yiyecek. Be. Orada balık var kanka.
Aa balık tutuyor, balık tutuyor. Oo.
Bok balık yüzüyor ama.
Oh. Oh, dünya varmış.
Oh keyif.
Ey anam ey ya.
Şu an şunu yapmak istiyorum ya.
Harbi lan denize mi gitsek ya? Ayı bizden daha iyi keyif çekiyor şurada.
Geliyor geliyor.
He's looking at us. He's going down now. <gasps> Look at his humongous claw.
Göremeyeceğiz galiba. Buradan girebiliyoruz mu ya?
Ya şu kayanın arkasına gitti de. Bilmiyorum.
Mesut abi. İyi misin abi? Vallahi.
Tebrike gerek yok diyor bak böyle.
Arkadaşlar büyütmeyin ya. Biz de işte.
Arkadaşlar biz de deniz ya. Poz veriyorum durun diyor.
Tamam. Kaçalım. Tipe bak.
Ayı için sakın şey yapmayın diyor. Dokunmayın diyor.
Şu ne?
Ayı ya.
Alright.
Bence bilmediğin şeyleri atma.
Tamam, test etmek istiyorum kardeşim ya.
Kırmızı panda ama İsmi ne bunların bilmiyorum.
Selamünaleyküm abi. Ben görsem anlarım ha. Orada yazıyormuş. Dur bakacağım şimdi.
Oğlum tipe bak çok tatlı lan. Lan. Ben bunu çok nadir diye biliyorum. Lesser panda.
Vay be.
Gibi ses çıkarsın. Hayır sen değil, onlar ses çıkarsın. Oğlum o nasıl ses lan? Nereden çıktı o senin? <laughs>
Kanka bunlar böyle sesler çıkarıyor.
Yap bakayım bir de. Oğlum bu nasıl yapıyor bu sesi?
Oğlum şurada siyah bir şey var, görüyor musunuz?
O şey, araba siyahı.
<laughs> Kanka.
Bu da leylek mi ya?
Kargalar burayı fethetmiş.
Karganın biri kendini leylek san. Leylek değil lan bu, pelikan.
Bak bak beni dinliyor.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Şurada can çekişen biri var.
O kontrolüyle kesiyor.
Bak ben dedim sana öyle sesler çıkarıyorlar diye.
Kanka çıkalım çıkalım, bak ne oluyor mesela orada?
Yap bakayım, yap bakayım bunların sesini. Bir şey mi arıyor lan bu? Hayır işte.
Kazdığı yer bir daha
Far Cry Primal'ın hayvana nasıl yaklaşacağını öğrendik artık az buz. Uuu seni yerim lan ben. Uy sakallara bak. Dur dur dur.
Kanki ne haber?
Kafa atıyor bak, kafa sokuyor.
Vay Serdar abim benim be. Anlat abi, dinliyorum. Öyle mi olmuş?
Ya yani şimdi Amerika var ya, bu Amerika.
Aynen abi.
Amerika'nın oyunları çok kötü biliyor musun ya? Benim kardeşler geliyor ya, bir dakika.
Sen nereden biliyorsun abi?
Oğlum kavga etmeyin lan. Dönüp bize boynuzu bir koyuyor.
Oğlum bunlar niye kavga ediyor?
Rhino'yu çek, Rhino'yu. Ama bunun bu arada boynuzu küçükmüş ha. Diğerlerininki böyle öküz kadar oluyor. Bu yavru galiba bu.
Ya da erkek ya da dişi.
Kanka şöyle doğduğunu düşsene ya.
Ne onlar? Ceylan mı onlar?
Onlar geyik kanka.
Onlar ceylan ceylan.
Aynen.
Ben bizon sandım.
Bak bir tane az kapalı aldım, bak bak.
Bizonlar biraz daha böyle öküz gibi olur.
Şş.
Bunlar bufalo.
İzle şimdi bak.
Espri yapayım mı size bizon görmüşken?
Yap.
Bizonları seviyoruz.
Peki biz onlar seviyor mu?
Bu espri miydi?
Peki bizi onlar seviyor mu?
Evet. Evet bak adam anlamış.
Bak.
Evet arkadaşlar, bir bizon değil bu. Bufalolar gördüğünüz gibi çok Erkut'a benzeyen canlılar. Hadi gidelim.
Ne alaka?
Oo, bu kalemun abi. Abi bu kalemun gibisin ya.
Aa renk değişti adam.
Renk?
Gel gel gel, Laz Laz Karadeniz bak, gel Karadeniz. Buna bak Karadeniz. Ya tut çek Karadeniz'de.
Lavuğun testere gibi burnu var ya, şuna bak.
Kamerama bak şimdi. Göze bak. Ne garip bir hayvan. Vay be.
Adam kendini birbirine dolamış.
Ben müsaade et de şunun fotoğrafını bir alayım ben.
Adam kendine düğüm atmış. Lan görüyorsun ya ama.
He gördüm.
Ha.
Garip maviş bir hayvan.
Bu çekilemiyor ki, buharlayacağım.
Zuka. Nerede?
Şöyle bir şey. Yaprağın üstünde.
Lan bu tip ne oğlum?
Kafası silindir gibi. Abi kafası silindir gibi. Eleman tipe baksana.
Ah be abi.
Anakonda είναι, ρε.
Ha kafası yok, kafası yok.
Ha, ne oldu lan? Ha, bu direkt bu kadarmış. Çok da büyük değilmiş.
Dişlere bak. Baba nasıl geldi baba? Tamam. Geliyor. Hadi bir daha yapsana.